Esselamu Aleyküm kıymetli hayırseverlerimiz. Nefes Ol İnsani Yardım Derneği olarak ihtiyaç sahibi aileleri bulup onlara ulaşıp onların gerek erzak ihtiyaçları, gerek kıyafet ihtiyaçları, işte kömürdür, sobaydı. Bunları inşallah karşılamaya gideceğiz. Şu anda tespit ettiğimiz yerler var. Birazdan eve gidip onların ihtiyaçlarını teslim edeceğiz inşallah.
Nefes Ol İnsani Yardım Derneği olarak sosyal sorumluluk projelerimiz kapsamında İstanbul ve Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki ihtiyaç sahiplerini tespit ediyoruz. Tek tek evlerine gidiyoruz, ziyaret ediyoruz, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bir tane gerçekten kocasından ayrı dul bir ablamız bizi aradı. 2 yaşında ve 7 yaşında çocuklarının olduğunu ve ihtiyacının olduğunu, hiçbir şekilde bir gelirinin olmadığını söyledi. Biz de kendisini ziyaret edeceğiz. İhtiyaçlarını gidermeye çalışacağız. Gıda ihtiyacı olduğunu söyledi. Elbise ihtiyacı olduğunu söyledi. Özellikle çocuklarıyla alakalı. Biz şimdi Ali hocamızla beraber ziyarete gidip ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız.
Kıymetli hayırseverlerimiz, inşallah bir koli kadar, bir aileyi bir ay yetecek kadar erzakları aldık. Bunları inşallah.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şu an ihtiyaç sahibi bir ailenin evine doğru hareket ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an erzağımızı bırakmaya geldik. Bak sana da böyle bundan verelim. Al. Gördün mü? Al bakayım hadi kucakla. Hı.
Var böyle hani baksanız zaten boş ev, hani televizyon, buzdolabı gibisinden hani.
Ha. Tamam bakalım, aklımızda biz bu yeri biliyoruz.
Hani küçük televizyon bile olsa olur, izleyemiyorlar.
Halı da mı yok?